Selam arkadaşlar. Yine bir online lansman var bugün. Skoda Octavia Türkiye'ye geldi. Fiyatları da belli oldu ve biz de size bir paylaşımda bulunduk. Dedik ki sorularınızı yazın ki Skoda yetkililerine bunları soralım. Birazdan lansman başlayacak. Soru cevap bölümü de mutlaka gelecektir. O bölüm geldiğinde sizin sorularınızdan derlediğim, harmanladığım soruyu soracağım ve ne cevap verdiklerini de size aktaracağım.
Sayın Bıyık, sizi dinliyoruz. Buyurunuz.
E, merhabalar e, Zafer Bey öncelikle. E, şimdi Superb bir nokta beş T S I A C T yüz elli beygir, e, D S G Elite paket iki yüz kırk üç bin lira. Octavia e, üç yüz kırk dört bin dokuz yüz lira. Yani Octavia Superb'den bin beş yüz lira daha pahalı. Premium pakette bu üç bin lira fiyat farkı doğuruyor. Şimdi Superb'i bu fiyatlara satarken Octavia'yı daha yüksek fiyata satmak mümkün mü? Sorun bu. Üstelik Superb'in dizel seçeneği var, Octavia'nın yok. Yine diğer taraftan Volkswagen Passat'ta üç yüz kırk sekiz bin beş yüz liraya dizel motorlu Passat var. Octavia'nın bu fiyatlarla şansı var mı? Diyeceksiniz ki Octavia'nın tamamı e, hafif hibrit ama biliyoruz ki bu hafif hibritler aslında bakılırsa tüketiciye sağlayacağı yarardan çok Avrupa emisyon normlarına uygun araç e, elde edebilmek için bir çözüm. Bu fiyat farkını tüketiciye anlatabilecek misiniz? Tüketici nasıl bir somut fayda elde edecek ki C sedan bir e, aracı D sedandan daha pahalı fiyata alabilsin? E, eğer bu fiyatlar Octavia'ya satarız diyorsanız, ki belki satarsınız, araç stoğunuz yeterli mi? Tüketici bayinize gittiğinde neyle karşılaşacak? Bir de e, bazı paketleri Avrupa'da var ama bizde yok. Onları getirmeyi düşünüyor musunuz veya neden getirmiyorsunuz? Onu da e, lütfederseniz.
Buyurunuz o zaman e, Mesut Bey'in e, önemli sorularının cevapları sizde.
Teşekkür ediyoruz. Tabii teşekkür ediyoruz Mesut Bey'e öncelikle. Octavia ve Superb, tabii Octavia'nın son nesliyle birlikte çok büyük bir atılım var. Artık Octavia, Superb e, teknolojilerini ve burada sunulan hacimlerin önemli bir kısmını biz C segmentinde sunarak aslında biraz kendi içimizde de rekabetin dozunu arttırmış bulunuyoruz. Fakat belirttiğiniz Superb'in elit donanım paketiyle Octavia'nın premium donanım paketi arasında donanım seviyeleri, isimler zaten hani bizim elit donanımımız Superb'de başlangıç paketimizi oluştururken premium donanım seviyesi Octavia'da üst donanımı oluşturuyor. Dolayısıyla birbirlerinin donanım seviyeleri aslında çok da karşılaştırılabilecek seviyede değil. Biz C segmenti Octavia gibi bir otomobili çok daha donanımlı bir şekilde satın almak isteyecek müşterilerimize benzer fiyatlarda belki de tabii ki bunu sunmak istedik.
Hayır, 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 hayır. O bir saniyenizi alabilir miyim?
Bununla ilgili de ilk geri dönüşlerimiz çok olumlu oldu. Umuyorum böyle devam eder.
Peki.
Bilmiyorum, sorunuza yanıt
Ee, zannediyorsam bir soru daha yöneltmişti.
Yanıt olmadı, hayır.
Avrupa'da var olan ve Türkiye'ye getirilip getirilmeyeceği düşünülen e,
Tabii ki hemen onu da iletelim. Ee, Octavia'nın kombi versiyonunu önümüzdeki yıl içerisinde sunmayı planlıyoruz. Tabii kombi versiyonunun kendisine ait bir Scout versiyonu da var.
Maalesef arkadaşlar sesimizi kapattılar, o yüzden tekrar duyuramıyoruz.
Bunu da uygun motor şanzıman seçenekleriyle Türkiye'de önümüzdeki yıl satışa sunmaya başlayacağız. R S versiyonu yalnızca iki litre olacak şekilde yine planlamalarımız arasında, eğer imkan olursa bunu da yıl içerisinde sunmak istiyoruz.
Arkadaşlar dikkat ettiyseniz ben soruyu gayet açık ve net şekilde sordum. Yani iki model arasındaki paketleri birbirine karıştırmadım. Elit paketi Octavia'da Elite'i, Superb'de Elite'i karşılaştırdım ve Premium'ları da bu şekilde karşılaştırdım. Elit paketin Octavia'da Superb'den bin beş yüz lira, e, Premium'un ise üç bin lira daha pahalı olduğunu da söyledim. Üstelik bunları benim söylememe de gerek yok. Burada yönetici olan bir arkadaş zaten bu rakamları kendi de biliyor olması lazım. Yani Octavia'nın fiyatlarını bilip Superb'in fiyatlarını bilmiyor olması şaşırtıcı. Belki o anda dalgınlıkla böyle bir cevap vermiş olabilir ama anladığım kadarıyla kendi de bu pahalılığa inanamamış olacak ki benim karıştırdığımı düşünüyor. Neyse, ben daha sonra yazılı olarak da tabii burada bir online e, lansman olduğu için çok müdahale edemiyorsunuz. Yazılı olarak mesaj olarak attım. Hatta mesajı okuduklarını da gördüm ama e, tekrar cevap verme gereği duymadılar maalesef. Hatta bir ara Mesut Bey'in sorusu dediler, sonra vazgeçtiler. Ama maalesef açık ve net şekilde sorulmuş bir soruya doğru cevabı alamadık.